Sevgili dostlar, ilişkileri konuşacağız, boşanmaları konuşacağız. Hafta sonu evinizdesiniz. Hem kadınları ilgilendiriyor hem e, erkekleri ilgilendiriyor. İlişki uzmanı yazar Tülay Erciyas Kaya. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız Tülay?
<laughs> Teşekkür ederim siz.
Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Çok şık olmuşsunuz.
Sağ olun. <laughs>
Ee, evet, ilişkiler son zamanlarda e, ülkemizde sosyal medya ile birlikte e, ilişkilerde yani böyle bir farklı bir noktaya geçtik. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan e, boşanmalar daha hızlandı. İnsanların birbirine tahammülü kalmadı. Evlilikleri yaşananları görüyoruz. Ahlakımız nereye gidiyor? Bunları soracağız. Ahlakımız nereye gidiyor Tülay Hanım?
Valla bence hoşgörü azaldı diye düşünüyorum. Eski evliliklerle hep şu anki evlilikleri karşılaştırıyoruz ya. Aslında o zaman belki biraz tahammülümüz vardı. Şu an her şey daha kolay oldu. Ayrılmakta, kapıyı çarpıp gitmekte. Ee, tabii ki kadınların maddi gücü eline almasıyla kapıyı çarpıp çıkıp gitmek, artık özgürlük, ben ben demek biraz haykırışlar başladı diyorum.
Yani kadınlar diyor ki benim de ekonomim var, benim de param var, e, bana karışamazsın.
Evet. Aynen öyle oldu.
Yani nereye gider ki? Neyse boş ver, şimdi oralara girmeyelim.
Ama bu şeyle de ilgili tabii yani.
Sorular, e, bize soru sormak istiyorsanız Tahir alt tire Sarıkaya Instagram adresinden yazabilirsiniz. Buyurun Tülay Hanım.
Bu arada bu sadece kadın erkek ilişkisi değil, bayanın bayanla, erkeğin erkekle de ilişkisinde tahammül kalmadı ve çıkarlar ön plana çıkmış oldu. Yani çıkarlar ön plana çıkınca artık insanların birbirine tahammülü yok ve ilişkiler kısa sürüyor.
Hmm. Evet.
Eskisi gibi değil.
Şimdi kocamın beni aldattığını gördüm. Gözlerime baktı. Ee, uzun uzun konuştuk. Ee, ayaklarıma kapandı. Onu affetmeli miyim? Ne yapmam lazım diyor bir kadın izleyicim.
Ben burada darbe bir e, tiyo veriyorum. Sen eğer maddi gücün yoksa, o kapıyı çarpıp çıkamayacaksan artık bunu sürekli konuşup eşinle yüz göz olmaya, partnerinle yüz göz olmaya gerek yok. Madem o evde oturacaksın, her şeyi kabulleneceksin, e, bence bunları konuşmamalı.
Evet.
Yani sineye çekip oturmalı diyorum. Yani öyle bakıyorum ben olaya.
Evet. Bir erkek izleyicim diyor ki sevgilim sürekli benden para istiyor. Vermediğim zaman beni sevmiyor musun diyor. Sevgilim <laughs> parama mı aşık, bana mı aşık?
Tabii ki parana aşık. <laughs>
Yani ama bazı erkekler de diyor ki yok kardeşim sevgilim beni seviyor diyor.
Her şey ortak mı diyorsun?
Ya, ay bazı erkekler sevdiğini zannediyor.
Hayır, şöyle. Ee, şimdi sen bu ilişkiyi paraya dayattıysan, e, erkek için de konuşuyorum, kadın için de. Farkındaysan hep iki taraf için de konuşuyorum.
Eşit olalım.
Eşit olalım, evet.
Tabii.
Ee, sen bu ilişkiyi paraya dayattıysan, o para bu ilişkiden gittikten sonra senin ilişkin ne olur? Yerle bir olur.
Geçmiş olsun.
Bu sefer başlar kavgalar, dövüşler, ayrılmalar.
Aynen.
Ee, o ilişkiden artık hayır gelmez diye düşünüyorum. Arkadaşımızın e, söylediği ilişkide de bence hayır yok. Para ön planda. Bence bir kendini şöyle bir test etsin. İlişkisini şöyle gözden geçirsin diyorum.
İyi bakalım. Direkt erkeklere şey yapıyorsunuz. Şimdi e, Instagram'dan gelen soruları e, veriyorum sevgili dostlar.
Erkekler niye bayan?
Soruyorum Tülay Hanım'a. E, ilginç bir soru. Çocukluk e, Aşkımı gördüm. Gözlerime baktı. Uzun uzun konuştuk. İki çocuğu var. Eşinden ayrılmış. Ben de eşimden ayrılıp onunla evlensem mi diyor bir izleyicim.
Vallahi hemen ayrıl, ertesi gün evlen der. <laughs>
Ne yapıyorsun sen ya? Yuva mı yıkmaya geldin buraya Tülay Hanım? Yuva mı yıkmaya geldiniz?
Hayır, tabii ki hayır. Bu benim D M'den de en çok aldığım soru. Şimdi çocuklukta bir hayalimiz var. İlk aşkımız oluyor, işte ne bileyim böyle bir evlenem <laughs> bir ajitasyon var orada.
Ve kimse ilk aşkıyla da evlenemiyor. O da bir gerçek.
Ee, çocuklukta bir hayal kuruyoruz ve birine aşık oluyoruz. Böyle standartlarımızın ona uyduğunu düşünüyoruz. Aradan yıllar geçiyor. O hayalimiz olan kişiyi görüyoruz ve hala aynı zannediyoruz. Hem ben değişmiş oluyorum, hem karşımdaki değişmiş oluyor. Otomatikman o çocukluk aşkı bambaşka bir, bir hayale aşıksın gibi düşün. O e, aşktan ben hay- e, hayır geleceğini zannetmiyorum. E, bence eşiyle otursun.
İlişkisini bozmasın diyorsunuz.
Bozmasın, tabii ki bozmasın.
Yani tutmaz diyorsunuz herhalde.
Yok, çok tutmaz. Yani yüzde doksan, yüzde doksan beş tutmaz.
Var mı? Kocam eve geç geliyor. Geldiğinde hemen uyuyor. Ee, yedi yıl cinsel hayatımız olmadı. Boşanmalı mıyım? Kadınların maalesef acı bir şey ama kadınların yaşadığı bir olay.
Evet. Olay.
Türkiye'de.
Ee, bu da çok sorulan bir soru. Ee, yedi sekiz yıl işte cinsel hayatı olmamış, eve geliyor. Ee, bir kere bunu araştırmak lazım. Birincisi acaba bu cinsel hayatın olmaması, e, ne bileyim maddi imkansızlıklar, erkeğin işte evi geçindirme psikolojisi mi bozuk, başka bir durumu var, aldatma mı var? Yani ilk önce o durumu incelemek lazım ve onu tespit etmek lazım. Yani tespit etmeden e, evet sen işte cinsellik yoksa evliliğini bitir diyemeyiz. O evliliği kurtarmak için e, o yaranın nerede olduğunu bulup e, o yarayı tamir etse evliliğini düzeltebilir ve büyük bir ihtimalle o cinsellik de düşün, e, düzelebilir.
Hmm.
E, çoğu zaman oluyor, ne bileyim bir ufak bir,
Bu cinselliğe girmeyen, yani cinsel ilişkiye girmeyen ay, e, çiftlerde, kadınlarda mı oluyor genelde suç?
ya kadınlarda olmuyor. Şöyle ufacık bir sağlık problemi bile erkeğin olsun, erkeğin olsun, kadının olsun, ne bileyim bir ağız kokusu veya başka bir şey iğreti oluyor.
Erkek niye yöneliyor başka yerlere?
Kendini e, ne bileyim bir süre soğuyor, geri çekiyor, ondan sonra geri dönüşü olmuyor vesaire vesaire, bir sürü örnekleme yapabiliriz. Erkekte de kadında da aynı şey olabilir. Düzeltmek için bence hani ne bileyim e, küçük atraksiyonlar yapıp ne bileyim güzel yemekler, hani o işi biraz daha eskiye çevirip romantikleştirmek, öyle organizasyonlar yapmak güzel olur diyorum.
Hmm. Evet, şimdi bir kadın izleyicim yazmış e, İstanbul'dan, Esenler'den. Kocam bazen e, gece Nalan e, diye sayıklıyor. <laughs> Uyandığında soruyorum, tanımıyorum diyor. Acaba Nalan sevgilisi.
Şimdi doğruyu mu söyleyelim, evliliği mi kurtaralım bilemedim yani.
E, yani Nalan, Nalan.
Nasıl yapayım, nasıl ilerleyeyim? <laughs>
Şimdi benim de bazen <laughs> başıma geliyor ama boş ver, girmeyelim o konuya.
Sen de tabii alfabetik liste çok olduğu için.
Devam edelim.
<laughs> <laughs> Şöyle, şimdi Nalan diye sayıklıyorsa demek ki içeride bir e, çatlamış bir yer var.
Evet.
Yani ve onu sayıklıyor. E, acı ama e, orada bir yara var.
Hmm.
Onun ne olduğunu bulmak lazım. Yani boşu boşuna Nalan diye sayıklamaz. Bence kim olduğunu bir bir şey vardır, illaki vardır.
Bir şey vardır diyorsunuz.
Çünkü bilinçaltı geceleyin bunu dışarı yansıtıyor. Demek ki orada bir yara var yani.
Bizim millet gerçekten kafayı yemiş arkadaşlar, yemin ediyorum delirdik hepimiz. <laughs> Hepimiz kafayı yedik. Şimdi diyor ki uçakta diyor bir kadınla tanıştım diyor. Ee, bir erkek izleyicim.
Çok özür diliyorum.
Ee,
Bunlar sizin hikayeleriniz değil, değil mi?
yok hayır, bize so- gelen sorular.
<laughs>
Ee, tanıştım diyor, beni evine davet etti diyor. Senden hoşlanıyorum dedi. Ben de ona abla dedim. Kadın büyükmüş ama. Abla dedim, beni evden kovdu diyor.
Ha. <laughs> Şimdi
Sosyal medyada tanıştığınız insanların evine gitmeli miyiz?
tabii ki hayır. Yani hele şu dönemde e, bunu genç çocuklarımız için de söylüyorum. Ne olduğu belli olmayan, e, tanımadan, bilmeden, sosyal medya biliyorsunuz ucu açık bir yer. Bir sürü fake hesap var, bir, bir sürü kötü hesap var. Onun için hani sosyal medyada veya uçakta tanışmışsın. Birincisi güvenerek evine nasıl gittin? İkincisi abla diyecektin, zaten profili görmüştün. Hani eve gidip niye abla dedin? Madem bu yola girdin, bir de emek sarf ettin. <laughs> Yani saçma bir soruya saçma cevap vereceğim, kusura bak.
Niye abla diyor ki, saf mı dedi? Parasız aşkın tadı var mı?
<laughs> Parasız aşkın tadı var mı? Evet, para çok önemli. Ben e, bunu öğretilerimde de söylüyorum. Hep çocuklarımıza tembihliyoruz biliyorsunuz, işte kızlarımıza, er, e, o çocuklarımıza aman paralı birini bul, aman paralı birini bul diye dayatma yapıyoruz. Çocuklarımız da otomatikman eskisi gibi aşık oldukları, işte ne bileyim sevgiyle, aşkla bağlı oldukları birilerine değil, hep maddiyatın ön planda olduğu insanlara yöneliyorlar. Çoğu zaman da biz yöneltiyoruz. Ama ben e, hayır asla değil.
Doğru bir şey mi?
Anne babalara şunu sormak istiyorum. E, birçok ticaret yapan...
Bir şey söyleyeceğim. Sizin oğlunuz var ama mesela kızınız olsa, kızınız e, yani maddi durumu çok iyi olmayan biriyle sevgili olsa ve gelse bir gün kızınız dese ki anne ben evleneceğim. Ne dersiniz?
Vallahi ben aşka inananlardanım. Ee, onun da e, bir sürü insan tanımıyor musun? Evleniyor, durumu kötü, sonradan durumu çok iyi oluyor. Evleniyor, durumu çok iyi, daha sonradan kötü oluyor, batıyor.
Tabii tabii. Batıyor, zarar ediyor. Tabii.
Peki o insanın bu parayı vücudundan aldığında neyi kalıyor? Karakteri.
Karakteri.
Demek ki karakter daha önemli.
Siz öyle düşünüyorsunuz.
Ben öyle düşünüyorum.
Bravo. Ben de sizin gibi düşünüyorum.
Evet, karakter daha önemli.
Ben de sizin gibi düşünüyorum.
Paranın hiçbir önemi yok bence.
Ya ama para da önemli.
Maddiyat...
Hani bir de şöyle var. Davul dengi dengine çalar diye de bir şey var.
Tabii maddiyat şey diyelim ya, gelir gider. Çalışan, ben şöyle diyorum, çalışan bir insansa, emek sarf eden bir insansa bu insan doğru insan.
Hmm.
Parasının olup olmaması değil. Ama emek sarf ediyor, çalışıyor, çabası var.
Hmm.
Ama yok, e, rahatlığı seviyor, tembelliği seviyorsa o insanda para olsa ne olur, olmasa ne olur?
Olmasa ne olur?
Gelen başka ne ilginç şeyler var size Tülay Erciyas Kaya? Ee, yeni bir kitabınız da var. Bu arada sosyal medyada, Instagram'da Tülay Hanım'ı takip edebilirsiniz Instagram adresinizden.
Evet. Şöyle o ilişki bendeki. Evet, ben orada günlük öğretiler.
Ne yapıyorsunuz? Yani ben, ben mesela sizi niye takip edeyim?
Evet, ben her sabah e, bir kere ücretsiz eğitim veriyorum. Her e, ücretsiz her sabah ilişkinle ilgili sana bir tiyo veriyorum.
Ne eğitim veriyorsun abi?
Anlatıyorum, hiç kimseden de öyle bir maddi talebim olmadan sabahları böyle bir on beş yirmi dakikalık işte hem e, Reels videolarımda hem sabah sohbetlerimde insanlara az çok faydam dokunsun diye böyle öğretiler veriyorum.
Ne güzel, keyif alıyorsunuz ama.
Aldığım eğitim çok keyif alıyorum, evet, çok seviyorum.
Çok keyif alıyor. Ama üzülüyorsunuz da değil mi böyle ilişkilerde kadınlar yazıyordur size.
İnsanların ilişkisine, evet.
Hani kocam şöyle yaptı.
Valla şöyle üz-, üzülüyorum. Çok güzel. Mesela bana yazıyorlar, işte geçen katıldığım bir programdan yazdılar işte. E, elimden geldiğince diyorum bu programdan çıktıktan sonra D M'den sorusu olanlara, e, çünkü herkesin maddi durumu olmayabiliyor, seans alamayabiliyor, cevaplayacağım diyorum. Mesela cevaplıyorum. E, bir danışanı söyleyeyim mesela, geçen gün yazmış, işte eşiyle olan sorunlarını yazmış. Ben ona cevap yazdım. Ve uygulamak yerine tam tersini uygulamış. Sonra bana yazıyor işte benim eşim evi terk etti gitti, üç gündür eve gelmiyor, ne yapabilirim falan. Ya biraz da olsa alınan eğitimlere, e, hani bilinen gerçeklere kulak verelim bence.
Evet. Başka ne ilginç anılar var?
Kendimizi geliştirelim.
Ee, Bir son iki üç dakikamız kalmış.
Evet.
Böyle size gelen neler var şöyle dikkatinizi çeken?
Bana gelen işte o en son e, olayı anlatayım. İşte e, eşiyle sürekli kavga ediyor, bunu anlatıyor. İşte eşim eve geliyor diyor, bir iki tane de mesajını yakaladım, sürekli kavga ediyoruz diyor. Peki diyorum, kavga nereden çıkıyor? Mesela kapıdan geliyor eşin, işten gelmiş yorgun. Hoş geldin hayatım diye mi karşılıyorsun? Yo, o gün içinde işte başımda ne sorun varsa suratına söylüyorum. Otomatikman kavga çıkmaması mümkün mü? Yani biraz da insanların birbirini anlayabilmesi lazım.
Doğal olarak yani.
Yani eşimiz dışarıda bizim için para kazanıyor. İşte ne bileyim bir ev hanımıysak bir sıcak yemeğinin olması lazım, kahvaltısının hazırlanması lazım. Ben bunları yapmayıp hep senden bekliyorsam, eşimden bir şeyler bekliyorsam ben yanlış insanım. O zaman ne yapacağım? Kendimi iyileştirmem lazım.
Hmm, burada iyileştirmek.
Evet.